Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Yay burcu arkadaşlarım için kahve falı yorumlayacağım. 8 kart seçeceğim sizler için. 4 tanesi fincan için olacak. 4 tanesi tabak için olacak arkadaşlar. En son fal bitiminde ise 2 tane sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden mesaj alacağım arkadaşlarım. İnşallah da beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok mutlu olurum, sevinirim arkadaşlar. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizlere daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah çok güzel şeyler çıkar benim güzellerime, benim yakışıklılarıma diyerek başlıyorum arkadaşlar. Yay burcu abonelerime niyet aldım ve başlıyorum. Falınız kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar. Haydi bir de içine bakalım. Fincanın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Arkadaşlar sıkıntılı süreçleriniz olacak bugünlerde. Yani zorlanacağınız dönem olacak gibi gözüküyor. Ben şuradan başlamak istiyorum. Şimdi Yay burcu arkadaşlarım. İlk gördüğüm şey şu oldu sizlerde. Ya sanki böyle sizler geriye çekileceksiniz. Sanki böyle insanları uzaktan izleyeceksiniz. Sanki böyle bir inziva durumları olacak. Ya bugünlerde sanki içiniz biraz huzursuz mu? İçiniz biraz gergin mi? Yani gerginliğinizi anlayamıyor musunuz? Yani oturduğunuz yerde içinize bir sıkıntı, içinize bir gerginlik mi oluşuyor? Yani kendinizi çok yorgun, bitkin, halsiz, eliniz kolunuz bir şeyler yapmaya kalkmıyor gibi mi hissediyorsunuz? Yani hiçbir şey yapasınız yok gibi bugünlerde. Sanki geriye çekileceksiniz. Geriden hayatı izleyeceksiniz, insanları izleyeceksiniz. Bir inziva dönemi yaşayacaksınız gibi duruyor. Yani derler ya, elini eteğini biraz çekecek gibi duruyorsunuz yani. Elinizi eteğinizi çekeceksiniz bazı şeylerden. Uzaktan izleyeceksiniz. Belki bu inziva durumundayken bazı kararlar alacaksınız. İçiniz çok huzursuz. Yani gerginsiniz, streslisiniz, kafanız karışık, zihniniz karışık, ruhsal olarak yorgun, psikolojik olarak yorgun, melankolik durumlar da var. Aşk acısı çekenler de var. Sevdiği, ayrıldığı kişiyi düşünenler de var. Yani iş kariyer konularında ne yapacağını bilemeyenler var.
Boşanma konuları var, ayrılıklar var. Yani o kadar çok sıkıntı gözüküyor ki, o kadar çok şeyi düşüneceğiniz gözüküyor ki. Bir de miras konusu var onun yanında. Ya sanki sizler bu konularla uğraşacaksınız. Yani en çok burada neye sıkılıyor canınız derseniz miras konusu gözüküyor. Buna sıkılıyor olarak çıkmış. Yani sizler sanki hayattan biraz soğudunuz mu? Yani aslında yay burcu arkadaşlarım eğlencelidir, hareketli insanlardır. Hatta eğlenceli yanlarına hayranımdır ben. Yani ama gerçekten sanki bu fal yay burcu arkadaşlarım falı değil gibi. Yani öyle bir durumda çıkmışsınız ki arkadaşlar. Sizin özelliklerinizden farklı olarak çıkmış bu fal. Yani diyor ki yay burcu arkadaşlarım diyor çok kararsızlar, çok huzursuzlar, ikilem yaşıyorlar, acabaları var. Hayatlarını değiştirmeye çalışmak istiyorlar ama bir türlü onu değiştiremiyorlar. Çünkü eli kolu bir şeye kalkmıyor bugünlerde. Sanki böyle inzivaya çekilmek, dinlenmek istiyorlar. Çok yorulmuşlar. Hayatlarını düzene sokmak istiyorlar ama sanki dinlendikten sonra bunu yapmak istiyorlar gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Yani birazcık karamsar mısınız? Melankolik durumlar mı var sizlerde? Bir de çok aşk acısı çekiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten birini çok özlemişsiniz, ayrıldığınız kişiyi. Sonrasında gördüğüm sağlık olarak dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Ama şunu diyebilirim. İlk önce psikolojik sağlığınıza, ruhsal sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü bu inziva dönemi dedim ya biraz önce. Sanki birazcık yani huzursuzsunuz. Sanki biraz melankolik, depresif haller var sizlerde. O yüzden arkadaşlar diyorum ya, psikolojik sağlığınıza çok dikkat edin. Ruhsal sağlığınıza dikkat edin. Diğer sağlık konusunda normal sağlıkta da hassas dönemden geçiyorsun. Tansiyon gibi, şeker gibi, baş ağrıları gibi, ateşli hastalıklar gibi. Yani biraz dikkat etmen gerekiyor kendine. Yani sağlık olarak iyi çıkmamışsınız. Psikolojik olarak iyi çıkmamışsınız. Gerçekten hani bir şeylere mi canınız sıkıldı arkadaşlar? Yani insanlar ya da sizi çok mu yordu?
Yani sizleri bu durumda yani bu kadar ben kötü görmemiştim. Yani falınızın enerjisi çok düşük arkadaşlar. Hani güzel şeyler var mı onlara bakacağım ama görünen büyük işaretler, şekiller hep bunu gösteriyor. Diyor ki yay burcu arkadaşım içinde huzursuzlukları var. Korku, kaygı, endişeler var. Biraz geriye çekilmek, inzivaya çekilmek istiyorlar. Sanki hayatlarında bir şeyler yolunda gitmiyor gibi. Hani üzüldüğü, kırıldığı, özlediği insanlar var, kırıldığı şeyler var. Ne bileyim kızgınlar biraz. Belki agresif tavırlar sergiliyorsunuz. Sinirlisiniz, stresli, kafanız karışık. Yani birçok olumsuz şey var. Hani kötü şey söylemek hiçbir zaman istemem. Hiçbir burca, hiçbir arkadaşıma. Ama gerçekten yay burcu arkadaşlarım enerjileri çok düşük çıkmış. Bak nazar, çok büyük bir nazar var. Keşke görebilseniz ama bulanık gösteriyor dip tarafta. Fazlasıyla nazar enerjisi üzerinizde var. Acaba bundan dolayı mı onu da bilmiyorum. Yani bir nazar enerjisi de var arkadaşlar sizlerde. Allah Allah. Ya gerçekten niye böyle oldunuz arkadaşlar? Gerçekten nazar değmiş olabilir. Bak çünkü nazar var orada. Göz var. Ama şunu da söylemeliyim. Sizler biraz kendinizi zorlayın. Biraz harekete geçin. Mücadele edin arkadaşlar. İnzivaya çekilmeyin aslında. Tamam dinlenin. Belki mola vermeye ihtiyacınız var. Ama harekete de geçin. Yine hareketli olun, oldu mu? Hareketli olmak, eğlenceli olmak benim yay burcu arkadaşlarıma çok yakışıyor. Gerçekten çok yakışıyor. Mutlu olmak size yakışıyor arkadaşlar. Hep mutlu olursunuz inşallah. Ama gerçekten öyle misiniz bilmiyorum. İnşallah öyle değilsinizdir. Yani bilmiyorum, yorumlara yazabilirsiniz öyleyseniz de. Gerçekten bir inziva durumu olacak. İçinizde huzursuzluklarınız var arkadaşlar. Bakın her konuda çıkmış. Yani tüm ikili ilişkiler konularında fazlasıyla enerjiniz düşük, iletişimsel problemler yaşanıyor. Sanki çözemediğiniz problemleriniz var her konuda. Ama gerçekten şöyle bir şey de var. Aşk acısı mı çekiyorsunuz bilmiyorum. Bir hikaye var orada. Aşk hikayesi var. Yani sizi bırakmışlar, gitmişler. Yani sizi biri bırakmış gitmiş. Ama siz hala onu özlüyorsunuz. Yani onun için yanıyorsunuz, kavruluyorsunuz. Yani o kadar çok özlemişsiniz ki. Yani bir de o çıkmış. Yani aşk acısı çekiyorlar diyor fincanınızda.
Bak, parasal konularda da iniş çıkış süreçler olacak. Ama diyorum ya, fincan bize diyor ki aslında yay burcu arkadaşım, sen inzivaya çekilme, harekete geç, mücadele et diyor. Çünkü eğer böyle yaparsan diyor, yani inzivaya çekilirsen, böyle kendini bunalıma sürüklersen sıkıntıdasın zaten. Hani daha kötüsü olmasın sağlığın açısından, psikolojik sağlığın açısından diyor. Yani ben kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Yani güzel bir şey söylemek istiyorum ama yalan da söyleyemem arkadaşlar. Yani sizi mutlu edeceğim diye yalan söyleyemem. Bu sefer fal baktığımın anlamı kalmaz bende. Ya ben böyle düşünüyorum. Ben fal baktığımda kimseye yalan söylemem arkadaşlar. Ne gördüysem onu söylerim sizler için. Bakalım kartlar ne diyecek? Güzel. Hadi şu olsun. Bak, kötü insanlar var hayatınızda. Hadi şu olsun bir çık. Evet arkadaşlar, dedim ya, bir aşk acısı var sizlerde. Bak falımızı doğruladı, gördünüz mü? Kartlar ikisi güzel, ikisi birazcık şey çıktı arkadaşlar. İlk kartınız arkadaşlar kalp kırıklığı var. Bakın biraz önce dedim ya size, bir aşk hikayesi var sizlerde. Çok özlüyorsunuz. Giden bir insanı, sizi bırakmış bir insanı çok özlediğiniz gözüküyor. Kalbiniz o kadar kırılmış ki. Yani sanki kalbinize hançer saplamış da gitmiş bu kişi. O kadar üzülüyorsunuz ki. Ya bence üzülmeyin arkadaşlar. Sizi bu hale getiren kör olmayasıca insanı, yani insan için üzülmeyin ya. Ya gerçekten ben sizi seviyorum, o yüzden diyorum. Yani sizi bu hale getirmiş insanı özlemeyin. Bırakın gitsin. Yani gittiği günde bitsin. Siz geleceğinizdeki insanlara bakın. Yani kısır döngüyü bir daha yaşayıp da şu hale gelmeyin. Çünkü fincanda da burada da hani dedim ya, bir aşk hikayesi var. Çok üzülüyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Sizin kalbinizi kırmış gitmiş, kalbinizi hançere saplamış gitmiş ama siz hala üzülüyorsunuz. Bak çevrede gerçekten sosyal çevrede sahte insanlar var hayatınızda. Dolandırıcı tipli insanlar var. Arkanızdan iş çeviren insanlar var. Yanınızdaki insanlara çok dikkat edin arkadaşlar.
Yanınızdaki insanlar sahte, dolandırıcı tipli insanlar olabilir. Çok dikkat edin, gözünüzü açın, cebinizdeki paraya sahip çıkın. Çevrenizdeki sinsi insanlardan bir kurtulun. Aynı masada oturup yiyip içiyorsunuz. Bak ondan sonra arkanızdan konuşuyorlar. Çok dikkat edin, arkadaşlarınızı iyi seçin. Bakın burada değnek prensi, bu kart güzel. Diyor ki senin bir tane hedefin var. Bu hedefin çok büyük bir hedefin. Ama sen bu hedefine bakıyorsun. Sanki bir tane hedefiniz var. Çok büyük bir hedefiniz. Bunu gerçekleştirmek istiyorsunuz. Planlar kuruyorsunuz. Ama olacak arkadaşlar. Çünkü yeşermeye başlamış. Değnek prensini verdi. Yani sizler belki de hani inziva durumu demiştim ya. Belki inzivaya çekileceksiniz ama belki hayatınızla ilgili, hedefinizle ilgili bir karar alacaksınız ve gerçekten o hedefinize de ulaşacaksınız inşallah. Ve onun ardından da kutlama yapacaksınız sevdiklerinizle beraber. Şimdi tabağınıza bir bakalım. İnşallah tabakta güzel şeyler çıkar. Benim bir tanelerime. Hadi ne olur güzel şey çıksın. Gerçekten ben negatif bir şey çıktığı zaman söylerken bile arkadaşlar üzülüyorum. Çünkü ben sizi mutlu etmek istiyorum. Güzel şeyler çıkmasını istiyorum. Ama işte gerçekten de yalan söyleyemiyorum arkadaşlar. Yani sizleri kandırmak istemiyorum. Sonrasında çıkmayacak arkadaşlar. Yani doğruyu söylemek lazım değil mi? Zaten yalanı da sevmiyorum. Bakın arkadaşlar, tabağınız bu şekilde. Sizler de bakın, ben de bir bakayım. Bakın arkadaşlar, ben size nasıl güzel bir şey söyleyeyim ki şimdi. Sizler boynunuzu bükmüşsünüz, köşenize çekilmişsiniz, duruyorsunuz. Ya bir de aşk hikayesi burada da var. Yani bu aşk hikayesi nedir arkadaşlar? Çok mu özlüyorsunuz? Yani sizi bu kadar kırıp döken, çekip giden insanı neden bu kadar özlüyorsunuz? Değer mi? Kendi değerinizi kaybetmeyin arkadaşlar. Kendinize olan değerinizi kaybetmeyin. Kaybettirmelerine de izin vermeyin. Yani siz o kadar çok sevmişsiniz, o kadar çok sevmişsiniz ki bu kişiyi, giden kişiyi. Yani unutamıyorsunuz. İsmin içinde A harfi var arkadaşlar. Ya isminde ya soy isminde. İçinde A harfi var. Bir de E harfi var arkadaşlar. Yani isminde, soy isminde A harfi, E harfi olan bir insan bu. Hani kolektif bir açılım. Yani çok özlemişsiniz, çok üzülüyorsunuz. Sizi üzmüş gitmiş, hala onu özlüyorsunuz. A, E harfleri çıkmış.
Ya bilmiyorum. Yani bu kişiye üzülmeyin. Bir de inziva dönemi gerçekten olacak sizlerde. Karamsarsınız çünkü siyah renk çıkmış. Gri renk çıkmış. Karamsarsınız. Kararsızsınız. Gri zaten ikilem yaşamak, kararsızlıktır. Siyah da karamsarlıktır. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar sizlerde. Sanki sizler başarılı olacaksınız ve temiz bir sayfa açacaksınız. Niye derseniz de sarı renk çıkmış alt tarafta, inzivadan sonra bir başarı olacak sizlerde. Karanlıktan aydınlığa çıkış olacak. Yani sanki böyle bir 20 gün, gördüğüm 20 sayısı var çünkü. 20 gün sanki böyle inzivaya çekileceksiniz. 20 gün sonrasında da karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız. Hayatınız değişecek gibi duruyor. Sarı başarıdan başarıya koşmak, karanlıktan aydınlığa çıkmaktır arkadaşlar. Bu şekilde yorumlanır. Temiz bir sayfa da açacaksınız hayatınızda. Ama diyorum ya, bir de çevrenizdeki insanlara çok dikkat edin. Zaten biraz önce kartlarda dolancı tipli insanları verdi, sahte insanları. Burada da gördüğüm çok yakın, yani yakın olduğunuz arkadaşlarınızdan bir darbe yiyeceğiniz gözüküyor. O kadar iyi niyetli, o kadar temiz çıkmışsınız ki bir bebek gibi tertemiz çıkmışsınız. Ama yanınızda duran insanlar gerçekten yani evinize aldığınız, yiyip içtiğiniz, aynı masada oturduğunuz insanlar sizin arkanıza iş çevirecekler. Kurban olduklarım, çok dikkat edin. Fare gibi çıkmışlar. Yani pislik gibi çıkmışlar. Yani kusura bakmayın ama o kadar pis bir insan olarak çıkmış ki. Yani dikkat edin arkadaşlar yanınızdaki insanlara. Ama sizler de gördüğüm kadarıyla eğitim konularında yükselme olacak. Eğitim alan arkadaşlar varsa, kendini geliştirmek için de bir eğitim alıyorlarsa, okul hayatları da varsa, yani bu gerçekten burada bir yükselme olacak hızlı bir şekilde. Başarı gözüküyor orada. Bak sarı rengin altında o da var çünkü. Ailevi konularda sıkıntılı süreçler var. Hani aileyle ilgili sıkıntılarınız olabilir. Yani tartışma, gerilim olabilir bugünlerde ailevi konularda. Anne, baba, kardeşler, eş, çocuklar. Buralarda bir gerginlik, tartışmalar olacağı benziyor. Sanki çevrenize baksanız 3 kişi var. Sanki bu 3 kişi yani gelecek gibi. Yani aşk geliyor. 3 kişi var sizi bekleyen. Ama sizler o 3 kişiyi de görmüyorsunuz. Yani aslında talip olarak 3 kişi gözüküyor size. Ama onlar da bekliyorlar, siz de bekliyorsunuz. Sanki böyle kendinizi geriye çekiyorsunuz her şeyden. Yani ne diyeceğimi şaşırdım arkadaşlar.
Falınızı sonlandırdım arkadaşlarım. Kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatınızda. 4 tane kart seçelim şimdi. Kartları bir karıştırayım. Yay burcu arkadaşlarım, kusura bakmayın, enerjiniz düştü belki. Çünkü enerji çok düşük bir faldı bu. Gerçekten ben de üzüldüm sizler adına. İnşallah kurban olduklarım falın tersi çıksın, güzel şeyler olsun hayatınızda. Ama işte yalan da söyleyemiyorum arkadaşlar. Ne gördüysem onu söylüyorum. Bak gördün mü, falı doğruladı işte. Of of, kötü bir şey gördüğüm zaman hiç söylemek dahi istemiyorum aslında. Arkadaşlar ilk kartınız kavuşma kartı. Yani diyor ki çok özlediğiniz bir insan var, onunla kavuşacaksınız. Ama bu kart arkadaşlar aşkı simgelemiyor. Bu kart sevdiğiniz, özlediğiniz kişileri simgeliyor. Belki kardeşiniz uzakta, belki sevdiğiniz bir arkadaşınız uzakta, belki uzaktan gelecek misafirleriniz olacak, mutlu olacaksınız. Yani bir kavuşma yaşayacak özlediğiniz insanlara karşı. Sonrasında kılıçtan keskin kararlarınız olacak. Sizlerin artık sözünün geçtiği bir dönem başlayacak. İleriye bakacaksınız sanki arkadaşlar geleceğinizde. Bir evlilik olabilir. Bakın biraz önce söyledim ya, 3 talibiniz var ama dedim sizler görmüyorsunuz dedim. Bakın burada evlilik kararı alabilirsiniz. Belki evlilik hazırlığı yapabiliyorsunuz. Bu evlilik size çok iyi gelecek. Arkadaşlar şu durumdan çıkın. Şu karamsar durumdan çıkmanızı istiyorum. Eğer gerçekten faldaki gibi, karttaki gibi şu durumdaysanız lütfen bir an önce çıkın oldum bir tanelerim. Ben sizi şu şekilde görmek istemiyorum. Ben sizi bildiğim gibi görmek istiyorum. Yani eğlenceli yanlarınıza hayran kaldığım şekilde hareketli, bıcır bıcır hallerinizi istiyorum arkadaşlar. Hani eğer gerçekten faldaki gibi, karttaki gibiseniz çıkın bir önce şu durumdan, oldu mu? Karamsarlık çıkmış arkadaşlar. Yani sanki böyle içinize sindiremediğiniz şeyler var. Üzüldüğünüz, kırıldığınız şeyler var. Köşenize çekilecek kadar sıkıntılarınız var. İnzivayı kendinizi sürükleyecek kadar, geriye çekilecek kadar böyle bir sıkıntılar, dertler var gibi sanki. Ya şu durumdan çıkın, hatta şu kartı ön tarafa koyayım da mutlu olun inşallah. Şu şekilde olun arkadaşlar. Yani bu şekilde değil de şu şekilde olun.
Şimdi iki tane de sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden mesaj alacağım bir tanelerim. Kartlarımızı bir karıştıralım bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Ayrıldığınız kişi size ne söyleyecek? Sevdiğiniz kişi size ne söyleyecek? Haydi bir bakalım. İyi bari bunun kartın biri güzel çıktı. Diyor ki ilk diyor adımı senden bekliyorum dedi. İkinci kartta dedi ki saf sevgiyi bir tek sende buldum dedi. Sevdiğiniz kişi aklınızdaki kişi size dedi ki saf sevgiyi bir tek sende buldum dedi. İlk adımı da sizden bekliyormuş arkadaşlar. Yani ilk adımı sizin atmanızı bekliyor. Saf sevgiyi de bir tek sizde bulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar kusura bakmayın, gördüğümü söylemek durumundaydım. Bu şekilde görünüyorsunuz falınızda. İnşallah bu durumları da yaşamıyorsunuzdur. Daha güzel durumlar yaşıyorsunuzdur. Yorumlara yazabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Dertleşebiliriz orada yorumlarda. İnşallah hayatınız çok güzeldir. Bir çiçek bahçesi gibidir inşallah. Öyle de olsun inşallah. Çiçek bahçesi gibi olsun hayatınız. Mis gibi güzel, güller gibi koksun hayatınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun bir tanelerim. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın. Oldu mu canlarım? Oldu mu bir tanelerim, güzellerim, yakışıklılarım? Yine eğlenceli, yine hareketli olun değil mi inşallah? Kalbinizden ne geçiyorsa o kabul olsun inşallah bir tanelerim. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.